Evet, herkese merhaba arkadaşlar. En büyük ortak bölen en küçük ortak kat, çarpanlar, katlar konusuyla ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Geçtiğimiz videoda da olduğu gibi ilk olarak neyle başlayacağız? Geçen videonun ödev sorusuyla başlayacağız. Cevap veren arkadaşlar vardı. Onlara teşekkür ediyorum. 15 diyen vardı, 20 vardı, 30 vardı. Bakalım kimler doğru yapmış, kimler yanlış yapmış. Hep beraber bakacağız şimdi. Soruya başlayalım isterseniz. Merdivenlerinin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği 18'den fazla olmamalıdır diyor. Yani şundan bahsediyor. Buradaki bir basamağın yüksekliği 18'den az olmak zorundaymış. Tamam. Aşağıda da bu standartlara göre zeminden birinci duvara, birinci duvardan da ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Tamam, soru ne diyor peki bize? Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşturmuştur diye soruyor. Yani ben burada o zaman şunu bileceğim. Ben şunu biliyorum zaten. Bir basamak 10 santimse bu da 10 santim, 10 santim, 10 santim diye gidecek. Ve eğer bu basamak yüksekliğini ben ne kadar çok bulabilirsem, ne kadar çok seçebilirsem, tabi 18'den de az olmak zorunda. O zaman o kadar az basamak merdiveni kullanmış olacağım. Yani şunu istiyorum ben o zaman. 18'den az olacak, tamam, kabul. Ama olabildiğince de büyük seçmek zorundayım ben bir basamağımın yüksekliğini. Ama burada tabii şuna da bakacağım. 210 santimlik bir duvarım varmış. 300 santimlik de bir duvarım varmış. Ve iki duvarda da bu basamaklar tam hizasına gelmiş. Yani o zaman şöyle bir şey diyeceğim. Demek ki buradaki yüksekliğim benim 210'un bir böleni olmak zorunda. Çünkü burada mesela örnek veriyorum 10 santim olsun. 10 santim, 10 santim, 10 santim 210'a ulaşabilir miyim? Aynen ulaşırım. Çünkü 10'un bir katı 210'dur. Evet. 10 santim, 10 santim, 10 santim 300 ulaşabilir miyim? Evet. Onun da 30 katı 300'dür. Yani bir katıdır. O zaman şöyle bir yorum çıkardım buradan. Demek ki 210'un ve 300'ün ortak bir böleni olmak zorunda buradaki bir merdivenin yüksekliği. Peki bu yüksekliği nasıl bulacağım? Az önce bir cümle kurmuştum. Demiştim ki buradaki bir merdivenin yüksekliği hem 210'un hem 300'ün bir böleni olacak. O zaman en büyük ortak bölen sorusu mu? Aynen öyle. Bakacağız tabii en büyük ortak böleni de kaçtan büyük olamaz? 18'den büyük olamaz. Hemen o zaman şöyle bir şey yapalım. 210'un ve 300'ün en büyük ortak bölenine bakalım. Şimdi burada tatlı bir şey daha yapacağız. Mesela burada herkes görüyor galiba. Ben buraya 10 yazabilir miyim? Hocam hani ben buraya asal çarpanlar? Aynen doğru, asal çarpanlar ama senin acelen olduğu için sınavda zamanla yarıştığın için pratik yöntemler de bulman lazım. Eğer ikisine de bölünen bir sayı biliyorsan sen EBOB'da, EKOK'ta sen direkt buraya bunu yazabilirsin. O zaman bunu 10'a böldüm 21. Bunu 10'a böldüm 30. İkisini de böldüğü için hemen işaretledim. Ondan sonra standarda bağlayabilirsin. Sayıları da bayağı bir küçültmüş oldun.
2'ye böldüm, 2'ye böldüm 15, 2'ye bölünmedi. Ortak bölünmediği için işaretlemedim. Sonra 3'e bölünüyor galiba. Burası 3'e böldüm 7, 3'e böldüm 5. İkisini de böldüğüm için işaretledim. Artık bitti galiba. 5'e böldüm 1, 7'ye böldüm 1. Yani bunu ikisini çarparsam neyini bulmuş olacağım? Bunların en büyük ortak bölenini bulmuş olacağım ve o da kaçtır? 3 çarpı 10'dan kaç yapmış oluyor? 30 mu yapmış oluyor? Yani o zaman bu sayıların en büyük ortak böleni kaçmış? 30'muş. Ama bunlar 18'den fazla olamazdı ki. Demek ki benim bu bir tane basamağım 30 olamaz maalesef. O zaman bunların ortak bölenlerinden en bir küçüğüne daha gitmem lazım. Bir küçüğüne nasıl gideceğim peki? Şu şekilde gideceğim. Ben burada 30 buldum ya, pratik olarak konuşuyorum. Eğer ben bunu hemen 2'ye bölersem 15. Bunların yine bir ortak bölenidir. Ben buradaki 30'u 3'e bölersem 10. 10 da bunların ortak bir bölenidir. Ben bu mesela 30'u kaça böleyim? 5'e böleyim mesela. 5'e bölersem 6. 6 da bu ikisinin ortak bölenidir. Herhangi bir sıkıntı yok. 30 nedir peki? Bunların en büyük ortak böleni. Ama biz 30 alamıyoruz. Çünkü 18'den fazla olmaması gerekiyormuş. O zaman kaç alabilirim? 18'den küçük olacak ama en büyük olan 15'i mi alabilirim? Yani demek ki o zaman ben şunu buldum. Buradaki benim bir basamağımın yüksekliği 15, 15, 15 olacakmış. Güzel. Şimdi bana diyor ki toplam kaç basamak vardı diyor. O zaman toplam basamak için bunu kullanmama gerek yok. Çünkü zaten şurayı biliyorum ben. 300 olduğunu biliyorum. O zaman 15, 15, 15 gidecek. En son buraya da 15 gelecek. Ben burada kaç basamak olduğunu bulabilmek için şu değil mi? Eğer burada kaç tane 15'lik yükseklik varsa o kadar basamak vardır diyebilirim. Bu basamakların yani 15'lerin toplamında 300 yapması lazım. O zaman kaç basamak olduğunu şöyle bulacağım. 300'ü kaça böleceğim? 15'e böleceğim. Kaç tane yükseklik aslında kaç tane basamak olduğunu bulacağım. 30'u 15'e bölersem kaç yapacak? 30 çıkardım. Buradaki sıfırdan sonuna koydum. Demek ki toplamda 20 tane basamak olabilirmiş. En az şekilde cevaba ne diyeceğim? 20 demiş olacağım. Cevabımız C şıkkı. Doğru yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Evet, devam edelim hemen diğer sorumuzda. Evet, bakalım. Düzelttik şöyle. Hemen okuyalım soruyu. Diyor ki bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılar asal sayı denir. Yine bize bir bilgi vermiş. Bunu biliyoruz zaten. Bir okulun her katındaki sınıflar 1'den 5'e kadar numaralandırılmıştır. Tamam. Bu okulda yapılan bir sınav için 1. 2. ve 3. katlardaki tüm sınıflara görseldeki gibi önce sınıfın bulunduğu kat, ondan sonra sınıfa verilen numara yazılarak salon numaraları oluşturulmuş. Yani burada mesela bu ne demek? 14 ne demek salon numarası? Birinci kat 4. sınıf. Bu ne demek? Birinci kat 5. sınıf. Demek ki ben mesela ikinci kat oluştururken ikinci kat 1. sınıf yani 21 salon numarasını oluşturmuş olacağım. Devam edelim bakalım.
Eylül ve Zeynep bu okulda salon numarası asal olmayan farklı sınıflarda sınava girmişlerdir. Şimdi o zaman hemen bana şunu söyle. Zaten belli değil mi? Kaç tane kat var? 3 tane kat var ve her katta da 5'er tane sınıf var. O zaman birinci katın salon numaralarını yazıyorum. Birinci kat birinci sınıf 11. Birinci kat ikinci sınıf 12. Birinci kat üçüncü sınıf. Birinci kat dördüncü sınıf. Birinci kat beşinci sınıf. Aynı şekilde ben bunları ikinci, üçüncü katlar için yapabilir miyim? Aynen öyle yapabilirim. İkinci kat birinci sınıf 21 salon numarası. 22, 23, 24, 25'e kadar gitmiş olacağım. Aynı şekilde üçüncü kat birinci sınıf, üçüncü kat ikinci sınıf, üçüncü kat üçüncü, üçüncü olanı söyleyemedik. Üçüncü kat beşinci, yani burada da buraya kadar mı geleceğim? O zaman benim toplamda kaç tane salon numaram var? 5, 10, 15 tane salon numaram var. Bunlardan bazılarına bu ikisi sınava giriyormuş farklı sınıflarda ve asal değilmiş bir kere. O zaman ben bir kere bu 11'i sildim. Asal olanları siliyorum. 13'ü sildim. 23'ü sildim. 31'i sildim. Diğerleri asal değil galiba. Tamam. Sonra ne diyor bakalım? Sınava girdikleri bu sınıfların salon numaralarının yalnızca bir tane asal çarpanı olduğuna göre. O zaman şöyle bir şey değil mi? Asal çarpan dediğim şey neydi? Tamam, her sayının çarpanları vardı ve bunlardan asal olanları asal çarpan diye isimlendiriyordum ben. Mesela 12 sayısına bakalım. 12 sayısının mesela 2 bir çarpanı mıdır? Evet. 3 de bir çarpanıdır. Bunun en az zaten 2 tane asal çarpanı olmuş oldu. O zaman bunu da iptal etmiş oldum ben. 14'e baktım. 2 ve 7 bunun asal çarpanlarıdır. Birden fazla olmuş oldu. 15'e baktım. 3 ve 5 bunun asal çarpanlarıdır. Birden fazla olmuş oldu. 21, 3 ve 7 2 tane bulsan yeter zaten. 3. 4. bulmana gerek yok. Çünkü zaten bana ne diyor? Yalnızca bir tane asal çarpan. 2 tane bulsam iptal edeceğim o zaman ben onu. 22'ye baktım. 2 ve 11 iptal. 24'e baktım. 2 ve 3 iptal. 25'e baktım. Şimdi 25'in asal çarpanları bana söyle. 1 var, 5 var, 25 var. Doğru mu? Ulan bunun sadece bir tane asal çarpanı var. Demek ki bir tanesi 25 salon numaralı sınıfta sınava girmiş olabilir. O zaman 25'e şu an bir şey koymayalım bakalım. Tamam. 32'ye bakıyorum. 32'de de ne var? 1 var. Başka ne var? Hemen 32'nin çarpanlarını söyle bana. 1 var, 2 var, 4 var, 8 var. Başka, başka, başka. 16 var galiba. Bir de 32 mi? Bunun asal çarpanları da sadece 2 değil mi? Yani bunun da sadece bir tane asal çarpanı var. Hatta ben 32'yi nasıl yazabiliyorum? Daha tatlı yapabilmen için bunu. 2 üzeri 5 diye yazmıyor muyum? Baksana bunun sadece bir tane asal çarpanı var. 25'i ben 5 üzeri 2 diye yazmıyor muyum? O zaman 25'in de sadece bir tane asal çarpanı var. Tamam, güzel. O zaman 32 de olabilir. O zaman 33, 3 ve 11 var, iptal. 34, 2 ve 17, 17 de bir asal sayı. Evet doğru, bu da iptal. 35'e baktım, 5 ve 7. Bu da iptal.
O zaman ne diyebilirim? 2 tane sınıf kaldı zaten. Demek ki bu sınıflardan birine Eylül girmiş sınıfa, bir tanesinde de Zeynep girmiş. O zaman ne diyebilirim? Ben nereye yapalım? Şuraya yapalım. Demek ki bir tanesinde 25'miş sınava girdiği sınıf. Bir tanesinin de 32'ymiş. Benden bunların neyini istiyor? En küçük ortak katlarını istemiş oluyor soru. O zaman ne diyeceğim? EKOK 25,32'yi bana soruyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapabilirim, diyebilirim ki sen şunu hatırlıyorsun. Birden başka ortak böleni olmayan sayılara ben aralarında asal sayılar diyordum. Bunlara da baktım. Sadece bir bunların ortak böleni, başka ortak böleni yok. O zaman demek ki 25 ve 32 aralarında asal iki sayı ve sen ekoklarını alırken şunu biliyorsun. Aralarında asal iki sayının ekoku bu sayıların çarpımıdır. Bunu biliyorsun. O zaman ben bu ekoku bulmanın kısa yolu nedir? Hemen ne yapacağım? 32 ile 25 sayısını çarpıştıracağım. 10 yaptı. Elde var 1, 16. 2 kere 2 4, 6. Toparladım hemen bunu. 0, 10, 7, 8 mi yapmış oldu? Yani cevabım ne olmuş oldu? Şöyle 800 olmuş oldu. Tamamsak devam ediyorum. Geldik diğer sorumuza. Hemen okuyalım soruyu. Diyor ki aşağıda bir ortaokuldaki öğrencilerin farklı kalınlıktaki mavi ve pembe renkli iplerden birini kullanarak yapmış oldukları kedi tırmalama tahtaları görülmektedir. Enteresan. Evet, bu kedi tırmalama tahtalarının her biri için kaç metre ip kullanılacağı ve bu iplerin bir metresinin fiyatı aşağıda verilmiştir diyor. Neymiş? Mesela mavi olan için 15 metre kullanıyorum bir tanesi için. Pembe olan için 12. Ancak mavi olan için kullandığım ipin metresi 4 lira. Pembe olan ipin kullandığım metresi 5 liraymış. Evet, devam edelim. Öğrencilerin yaptığı kedi tırmalama tahtalarının tümü için iki renk ipten de eşit uzunlukta kullanılmış ve kullanılan iplerin toplam maliyeti 1400 ile 1700 arasında olmuştur. Kaç tane kedi tırmalama tahtası yapmıştır diye soruyor. O zaman hemen şöyle yapacağım. Şimdi mavi için ben 15 metre kullanıyordum. Pembe için 12 metre kullanıyordum. Ve bu iplerden de eşit olarak kullanacağım toplamda. O zaman soru şu değil mi? Ben burada mesela mavi için 15, 15, 15 kullanacağım. Büyük bir sayıya gideceğim. Pembe için 12, 12, 12 kullanacağım. Büyük bir sayıya gideceğim. Küçükten büyüğe gittim. En küçük ortak katı kullandım. O zaman hemen ne yapıyorum şurada? 15 ve 12 sayısının en küçük ortak katını hesaplıyorum. Hemen ne yapıyorum? 2'ye böldüm 6, 15. 2'ye böldüm 3, 15. Doğru mu? 3'e böldüm 1 oldu, 5 oldu. 5'e böldüm. Burası da 1 oldu. Bunların çarpımı bunların en küçük ortak katı. Ne yapar? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5 60 mı? Demek ki bunların en küçük ortak katı 60. Sen şu an şunu buldun. Tabi bunlar da metreydi. Bu da metre olacak. Aynı birimler çünkü ekokunu alabilirsin ve çıkan sonuçta o birime eşittir demiştik zaten bunu daha önceki videolarda.
Şimdi tamam 60 metre, sen şu an şunu buldun. Bundan da 60 metre kullanabilirim. Bundan da 60 metre kullanabilirim. Tamam ama tabii şunu da bilmiyorum. Mesela 60 metre kullanırsam eğer bundan, buradan 240 lira para ödeyeceğim. Çünkü metresi 4 lira. Bundan 60 metre kullanırsam buradan da 60 çarpı 5'ten 300 lira para ödeyeceğim ama 300 artı 240 bu iki sayının arasında olmuyor. O zaman demek ki 60 metre olamaz. O zaman bunların bir katını daha bulacağım. Yani ikisinin ortak bir katını daha bulacağım. Bunu yapmak için de kısa yolum var. Direkt buradaki sayının katlarını almak. Yani 60 metre olursa ikisini de eşit kullanabilirim. 120, 60'ın iki katı. 120 metre kullanırsam ikisinden eşit kullanabilirim. 60'ın 3 katı 180 metre kullanırsam olur. 4 katı 240 metre. Tabii ben bunu sonsuza kadar götürebilirim. Şimdi de şuna bakmam lazım. Buradaki hangi sayıyı kullanırsam benim ödediğim para 1400 ile 1700 arasında olmuş olur. Şimdi bunu yapmak için de tek tek deneyecek miyim? Mesela az önce 60 hemen minik bir denemiştim, olmamıştı. Şimdi 120'ye mi geçeyim? Aslında bunu daha pratik yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Şu şekilde yapacağım. Bana şunu bir söyler misin? Ben mesela 1 metre bundan kullansam, 1 metre de bundan kullansam toplam ne kadar para harcıyorum? Bunun için 4 lira metresine para veriyorum. Bunun için de 5 lira veriyorum. Yani ben bu ikisinden de birer metre için toplamda 9 lira para harcıyorum. Şimdi benim de sınırım kaçtı? Yani maksimum sınırım 1700 mü? O zaman hemen ne yapayım biliyor musun? 1700 lira olabilmesi için kaç metre kullanacağım? Buna bakayım hemen. Birer metre için 9 lira para veriyordum. O zaman 1700 için kaçar metre kullanmam lazım bulabilmek için ne yapacağım? 1700'ü 9'a böleceğim. Hocam 1700 9'a bölünür mü? Bölünmesi de sıkıntı yok kral, rahat ol. Hemen bakacağız şimdi. Ne yapacağım? Hemen iki katı var mı? Yok maalesef. Bir kere var galiba. 9 çıkardım. Kaç kaldı? 80. 89'a böldüm. Kaç kere? 8 kere mi? 8 kere 9 72 yaptı, çıkardım 80. Şurası da 8 yaptı galiba. Böyle böyle gidecek değil mi? Sonra buradan sonra virgül yapacağım. Yani ben maksimum kaç metre kullanabilirim 1700 maksimum sınırına gelebilmek için? 188. Ama tabii benim ortak katım lazımdı. O zaman hemen ne yapıyorum biliyor musun? 188'den küçük bu sayıların ortak bir katına bakıyorum. O da hangisi? 180 metre. Bak gerçekten bak, eğer ben bundan 180 metre kullanmış olsaydım, bundan da 180 metre kullanmış olsaydım, ben bu mavi için ne kadar para vereceğim? 180 çarpı 4 mü diyeceğim? Doğru mu? Çünkü bir metresi için 4 lira veriyordum. Ne yapar bu da? 32, elde var 3, 4, 720 yapar galiba. Bunun için de 180 metre için ne kadar para veriyorum? 5 lira para veriyorum. Hemen çarpıyorum. 40, elde var 4, 900 lira para yapmış olur. Hemen bu ikisini topluyorum o zaman, toplamda ne kadar para yaptığını bulabilmek için ne yapar? 1620 lira yapar galiba ve gerçekten de 1400 ile 1700 arasında. Yani tamam, yaptığım işlem benim doğru. Demek ki ben bunlardan 180'er metre kullanmışım diyeceğim.
Peki ben her bir tanesi için, her bir tane kedi neydi bu ya? Kedi tırmalama tahtası için 15 metre kullanmışım. O zaman 180 metreden kaç tane kedi tırmalama, ona adını da söyleyemiyorum. Kedi tırmalama tahtası çıkar. Hemen bunu bulabilmek için ne yapacağım? 180'i 15'e böleceğim. 1 kere 15 çıkardım. 30, 30'da 15 2 kere. Demek ki buradan 12 tane tırmalama tahtası çıkacak. Aynı şeyi buna yapıyorum. Burada da 180'i 12'ye böleceğim. 12'ye bölersem 1 kere 12 çıkardım. 60, 60'da da 5 kere. Demek ki buradan da 15 tane kedi tırmalama tahtası oluşturacakmışım. Bana toplam kaç tanesini soruyor diye, kaç tane kedi tırmalama tahtası yapılmıştır diye soruyor. Ben bu ikisini de toplarsam cevabım kaç olacak o zaman? 27 mi olmuş olacak? Yani B şıkkı demiş olacağız. Evet, devam ediyoruz hemen diğer sorumuzla. Evet, ne diyor soru? İki tane pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılar aralarında asaldır. Zaten az önceki soruda da zaten bahsetmiştik. İki sayının tek ortak böleni 1 ise bundan başka ortak böleni yoksa ben bu sayılar aralarında asal diyormuşum. Tamam. Şekildeki karelerin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde 3, 5, 7, 9, 11 sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçasıyla birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre. Yani mesela bak şu iki kare bir tane doğru parçasıyla birleştirilmişse bu iki sayı aralarında asal olmak zorunda. Tamam. Karenin içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Sarı karenin galiba, değil mi? Ne diyor? Aynen, boyalı kare, yani ortaya yazılabilecek sayıları sormuş bana. Biz şöyle de bir bilgi biliyoruz. Aralarında asal sayılar tamam. Tüm asal sayılar diğer sayılarla aralarında asaldır. Bu bilgi doğru mu? Aslında minik bir istisna hariç doğru. Mesela 11 asal bir sayı, 11 tüm sayılarla asaldır. Doğru mu? Sadece aslında doğru hemen hemen ama mesela 11'in kendi katlarıyla aralarında asal değildir. Mesela 11 sayısı kimle aralarında asal değildir? 22 ile aralarında asal değildir. 33 ile aralarında asal değildir. Aynı şekilde 7 sayısı mesela. 7 sayısı işte 14 ile aralarında asal değil. Yani kendi katlarıyla aralarında asal değildir. 21 ile aralarında asal değildir. O zaman şu yorum yapacağım. Bak bu ortadaki sarı kare tüm buradaki karelerle doğru parçası bağlantısı var mı? Evet var. Demek ki bu sayının diğer buradaki tüm sayılarla aralarında asal olması lazım. O zaman hemen 3'ü düşüneyim bakalım. 3. Ben buraya eğer 3'ü yazarsam buradaki 9 sayısıyla mesela buraya 3'ü yazdım. Buraya da mecbur ya buraya ya buraya ya buraya ya buraya. 9 yazacağım ama 3 ile 9 aralarında asal değil ki. Değil mi? 3'ün bir katı çünkü 9. O zaman ben buraya 3'ü yazamam. Aynı mantıkta ben 9'u da yazamam buraya. Neden? Çünkü ben buraya 9 yazsam bu sefer buraya 3 yazacağım. Yine aralarında asal olmamış olacak. Peki 5'i yazabilir miyim? 5, 5, 3 ile de 7 ile de 9 ile de 11 ile de aralarında asal.
Demek ki o zaman buraya ben 5'i yazabilirim. Aynı şekilde 7 sayısı hem kendisi asal sayı, çoğu sayıyla zaten aralarında asal ve buradaki hiçbir sayı 7'nin katı olmadığı için ben buraya 7'yi de yazabilirim. Aynı şekilde kaçı da yazabilirim? 11'de yazabilirim. Neden ben 3 ve 9'u çıkardım? Çünkü 3 ve 9 birbirinin katı olduğu için aralarında asal değildir. Mesela hemen ben sana bir tane senaryo yazayım. Buraya sen 5'i yazmış olsan, şuraya 3'ü yazmış olsan, tabii ki artık 9'u şu ikisini yazamazsın çünkü bunların bağlantısı var. Mecburen 9'u buraya yazacaksın. 3 ve 9'un burada bir bağlantısı yok. Geri kalanları istediğin gibi yerleştirebilirsin. Bak burada gördüğün gibi 5 sayısı buradaki tüm sayılarla aralarında asal. Ben buraya 7'yi yazsam 7 de buradaki diğer sayılarla aralarında asal olacak. 11'de yazsam 11'de diğer sayılarla aralarında asal olmuş olacak. Ne diyordu bana? Buradaki yazılabilecek sayıların toplamı. O zaman bunların sana toplamını soruyor. Kaç yapar o da? 18, 18 artı 5, 23 yapmış olur. Evet, şimdilik EBOB, EKOK çarpanlar katlarla alakalı soru çözüm videolarımız bitti. Devamı tabii ki gelecek ama ne zaman? Bu ilk dönem 8. sınıf matematik ilk dönem konularını bitirdikten sonra, yani genel sorular soru çözümlerinde aslında olacak. Şimdi yarından itibaren de üslü sayılar konusuna geçeceğiz. Üslü sayılar videolarında da görüşmek üzere diyorum hepinize. Yine tekrar söylüyorum, herkese iyi çalışmalar. Bu sıkıntılı süreci avantaja çevirdiğinizi hepinizi biliyorum. Sizlere güveniyorum. Kendinize iyi bakın.